Müge Anlı Tatlı Sert'te hepinize mutlu sabahlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, 4 gün önce ineği kaybolan bir aile vardı. Nurettin, Mehmet Emin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Avukatlarımız, buyurun konuya geçebilirsiniz.
En son ineğinizi nerede gördünüz?
En son otlatmaya götürdüm. Sonra eve gittim, yemek yedim, geldim, ineğim yoktu. Karşı köyde bir sürü inek vardı. Belki oraya gitmiş.
Nurettin Bey, ineğiniz kaç gündür kayıp?
4 gün kayıptır. Gerçekten çalıştım. 5 milyar o ineği aldım. Gerçekten akşamları uyuyamıyorum.
Ağlamayın, ağlamayın.
Yavrusu var, yavrusuna çok üzülüyorum.
Peki inek sürüsü neredeydi?
Çok uzakta. Bilmiyoruz. Orada mı, orada değil mi? Kardeşim de bilmiyor.
İneğin cinsi nasıldı?
Böyle siyah, yüzü beyazdı.
Evet, tamam.
Hollanda ineği. Kardeşim akşamları uyuyamıyor.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Bulacağız. Ağlamayın.
Çok üzgünüz.
Lütfen ineğimizi bulun.
Bulacağız.
Çok üzülüyoruz lütfen.
Ağlamayın lütfen Nurettin Bey.
Arkadaşlar, ekibimiz olay yerinde, bir bağlanalım. İsmail, şu an olay yerinde misiniz? Bir gelişme var mı?
Evet Müge Hanım, çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Havalar çok soğuk gerçekten. Her yer çamur. Zor şartlar altında bulmaya çalışacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Uzmanlarımız, köpeklerimiz ve umutsuz bakan arkadaşlar var. İnşallah en kısa sürede bulacağız ineği. Sizden biraz zaman isteyelim. Canlı yayında biraz gösterelim. Ayaklarım hepsi çamur gerçekten. Her yer çok çamur. Biraz bakalım, çalışmalarımızı gösterelim biraz sizlere. Aramalarımızı biraz canlı yayında sizlerle devam ettireceğiz. Vaktiniz varsa eğer, uzmanlarımız arıyor. Aramalar devam. Evet, çok çok ilginç bir şey gördü uzmanımız. Bir onun yanına gidelim bakalım ne gördü. Evet. Evet, uzmanlarımızla biraz danışacağız. Tezekler gördük. Bir konuşalım, onlar ne düşünüyor? Kaybolan ineğimizin tezeği mi? Evet. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tezekler kaybolan ineğimizin mi?
Şu an bulduğumuz, izcimizin tabii bulduğu kalıntılar, tezekler daha doğrusu, şu an eskiye ait sanki görünüyor. Buradan da görebiliyorsunuz. Kamera arkadaşımız çeksin.
2 ay civarı.
2 ay civarı gibi, 3 ay, 3 ay mı desek, şu an bu kalıntılar eskiye ait.
Teşekkür ediyoruz. Evet, siz de gördüğünüz gibi bu pislik, inek pisliği 2 ay önceki pislik olduğunu söylüyor. Ve bizim ineğimiz de 4 gün önce kayıp. Evet, en kısa sürede o ineği bulacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yani şunu unutmasınlar ki ayran yoğurdun kardeşidir. Taş yerinde ağırdır. Evet, taş yerinde ağırdır. Yoğurt kardeşliği için o ineği bulacağız. Bizden haber bekleyin.